Bir gün prenses şehrin ormanında gezerken yaralı minik bir kirpi görmüş. Hemen yanına koşmuş sormuş.
Kirpi mi görmüş?
Hı.
Bir keresinde babamla biz de kirpi görmüştük. Yolda giderken karşıdan karşıya geçmeye çalışıyorlardı.
Hı.
Sonra babam durdu, ona yardım etti.
Aferin size, ne güzel yapmışsınız.
Prenses kirpiye ne demiş?
Bakalım ne demiş.
Kirpi cevap verecek. Kirpi gibi konuş.
Kız kirpi gibi nasıl konuşayım?
Ya işte.
Peki yapalım bakalım. Hmm. Şehirlerden kaçarken yolda yaralandım. Zar zor kendimi boş bir ormana attım demiş minik kirpi. Oldu mu küçük hanım?
Aa, babam geldi.
Küçük hanım hala uyumadınız mı yoksa?
Sen gelmeden uyuyamadım. Hadi gel masal okuyacağız.
Ee, o zaman madem baban geldi o devam et.
Ya olmaz olmaz. Ortanızda uyuyacağım. Hadi baba sen devam et.
Ver bakalım. En son ne diyordu küçük kirpi?
Hmm, yaralanmıştı.
Hı. Prenses küçük kirpinin durumuna çok üzülmüş. Prenses yarası iyileşene kadar minik kirpiye bakacağına söz vermiş. Kral ve kraliçe de kızlarının hatırı için barışmaya karar vermişler.
Kral ve kraliçe barışmış mı şimdi?
Hı hı, barışmışlar.
Siz de barışın o zaman.
Biz küs değiliz ki.
Biz küs değiliz ki.
Siz yine de barışın. Baba annemi öp ama sakallarını batırmadan öp.
Ama bir tanem bak zaten ben babanın elini tutuyorum. Barıştık biz çoktan. Değil mi babası?
Öp.
Tamam öpeyim. Ha, ha. Tamam mı? Oldu mu?
Bir daha kavga etmeyin olur mu? Ben anlıyorum.
Tamam hadi artık uyku vakti. Hadi bakalım yatağa.
Hadi artık hadi.
Kaydır bakalım yastığı. Hah.
Oh. Güzel kızım benim.
Ben gidiyorum.
Hayri bıraksın seni.
Gerek yok. Senden özür diliyorum. Sinirli söylememem gereken şeyler söyledim. Ama huyum bu. Çabuk ısınıyorum insanlara. Tanımadan etmeden öyle paldır küldür giriyorum.
Böyle biri olduğun için mi özür diliyorsun?
Hayır tabii ki. Olduğum kişiden gayet memnunum. Kalbini kırdığım için özür diliyorum.
Kalbimi kırmadın. Beni sinirlendirdin.
Ay, onu bile kabul etmiyorsun ya. Yani her şeye sınır koyuyorsun, kural koyuyorsun, duvarlar örüyorsun.
Beni hiç tanımıyorsun.
Doğru. Tanımak istedim belki sadece. Ama önemli değil. Bu sizin kişisel alanınız. Her şeyi istediğiniz gibi yapacağım Nejat Bey, merak etmeyin. Ama aramızdaki gerginlik hissediliyor. Kayra hemen anlıyor.
O yüzden aramızdaki ilişkiyi sınırlı ama huzurlu bir seviyede tutalım. Bunun için senin de benden özür dilemen gerekiyor. O kadar azarı ayarı hak ettiğimi düşünmüyorum. Ayrıca Hande ile buluşmak zorunda kaldım, onu bile dinlemedin.
Anladım, tamam bakarız.
Neye bakarız? Nereye bakıyorsun şu an?
Tamam düşüneceğim demek istiyorum işte.
Düşün sen düşün de niye gözlerime bakarak konuşmuyorsun?
Ne bileyim farkında değilim ya. Sen niye saçlarınla oynuyorsun?
Nejat gözlerime bakarak konuşur musun lütfen? Üf, neyse ya gidiyorum ben.
Olmuş artık olan ablacığım. Üzme kendini artık bak çok üzülüyorum. Ya hem Nejat Bey kocaman adam yani. Çocuk gibi takılacak değil ki iki gün sonra unutacak geçecek. Hem o da seni hırpalamış işte ödeşmişsiniz. Güzel gözlüm benim. Hem bizim birbirimize sözümüz vardı küçüklüğümüzde unuttun mu? Biz bu bahçeye çıkarken bütün o derdi tasayı dışarıda bırakıyorduk. Bahçe terliklerimizi giyip öyle çıkıyorduk. Burası bizim neşe bahçemiz değil miydi?
Yoksa ağaçlar meyve vermezlerdi baba.
<laughs> O meyveleri de Rafet'in yüzünden bir yiyemiyorduk ya.
<laughs> Ama ağaç ev bizim de. Oradan çok korkuyordu.
<laughs> Hala korkuyor bence.
<laughs>
<laughs> Ya hiç unutmuyorum. Saatlerce vakit geçiriyorduk öyle. Dergilere, gazetelere falan bakıyorduk. Anne seçiyorduk kendimize. Annem yaşasaydı böyle olurdu. Şöyle görünürdü. Şunu giyerdi.
Çok garip değil mi? Bakıp da hatırlayacak bir fotoğrafı bile yok.
O dayanmış işte. Hiçbir şey kalmadı ki ondan geriye zaten. En zor da neydi biliyor musun? Sen sürekli soru sorardın. Abla annem dönmeyecek mi diye. Sana annemin dönmeyeceğini anlatmaktı işte.
Kayra annesine döneceğine o kadar emin ki. Dönmeyeceğini öğrendiği zaman o da aynı şeyleri yaşayacak. Ben hiç hazır değildim abla. Belki onu hazırlamak istedim sadece.
Vicdanlı kızım benim.
Onun canı yanınca benimki de yanıyor. Ya da o gülünce böyle bütün dünya güzelleşiyor bir anda. Bilmiyorum. Yani bırakamıyorum onu. Belki de kendi çocukluğumu kurtarmaya çalışıyorumdur.
Uy, yerim seni, gel buraya. Ama ağlama bak. Ağaçlar meyve vermeyecek sonra.